Arkadaşlar merhabalar. Dersimiz 10. Sınıf Gıda Mikrobiyolojisi. Bugün sizlerle yeni bir konuya geçiş yapıyoruz. Konumuz gıdalarda mikroorganizma bulaşma kaynakları arkadaşlar. Ve şöyle gıdalarda da bulaşmalar oluyor değil mi arkadaşlar? Bu bulaşmayı sağlayan çeşitli kaynaklar bulunmaktadır. Bu kaynakları yazdım şuraya. Bu kaynakları tek tek söyleyip ve tek tek de açıklayacağız. Ancak bunlara geçmeden önce şöyle birkaç kavram var. Onlardan bahsedeyim. Normal flora arkadaşlar. Şöyle normal flora ne demektir anlatayım. Normal flora arkadaşlar canlıların doğası gereği yüzeylerinde bulunan mikroorganizmaların tümüne deniliyor. Bu burada MÖ diye kısaltmışım arkadaşlar, mikroorganizma diye kısalttım, M.O. O şekilde not alırsınız. Dediğim gibi canlıların doğası gereği yüzeylerinde yani üzerlerinde bulunan mikroorganizmaların tümüne deniliyor. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir örnek vereyim. Canlılar dedik değil mi? Canlıların yüzeyleri. Örneğin insan, ben bir insanım değil mi? Ben bir canlı bir insanım. Benim yüzeyim yani elimin içi olsun. Yüzey elimin içinde bana ait ve benim doğam gereği bazı mikroorganizmalar bulunmaktadır. İşte bu mikroorganizmalara ne deniliyor? Flora deniliyor arkadaşlar. Aynı şekilde diğer canlılarda, hayvanlarda da bu şekilde florası bulunmakta arkadaşlar. Gıdanın mikrobiyal florası arkadaşlar. Şimdi gıdanın da yüzeyi ve bir bulaşmadan sonra ya da bulaşmadan önce de bir ne oluyor? Florası mevcut değil mi arkadaşlar? Gıdanın mikrobiyal florası nasıl belirleniyor? Ham madde eldesi, işlem, depolama ve pazarlama işlemleri sırasında belirleniyor arkadaşlar. Ve şöyle arkadaşlar, şimdi bir gıdanın normal florası bulunuyor değil mi? Nasıl ki ben bir insan olarak benim normal floram varsa gıdalarda da aynı şekilde bir normal flora bulunmaktadır. İşte gıdaların normal florasının yanında çevresinden bulaşan Birazdan anlatacağımız bulaşma kaynaklarından bulaşan mikroorganizmalar ile gıdaların mikroorganizma yükü değişiklik göstermekte arkadaşlar. Yani gıdaların mikroorganizma yükü normal florasının yanında çevresinde bulunan mikroorganizmalar ile değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Bu şekilde florayı bilin arkadaşlar. Yani canlıların doğası gereği bir yüzeylerinde, üzerlerinde bulunan mikroorganizmaların tümüne denilmekte arkadaşlar. Şimdi bu gıdalarda en önemli bulaşma kaynakları şunlardır demişiz. Bunlar nelerdir? Toprak, su, hava, insan, personel arkadaşlar, hayvanlar, bitkiler, alet ve ekipmanlar, ham madde ve katkı maddeler arkadaşlar. Bu şekilde gıdalarda önemli mikroorganizma bulaşma kaynakları bulunmaktadır. Tekrar edeyim. Toprak, su, hava, insan, personel arkadaşlar, hayvanlar, bitkiler, alet ve ekipmanlar, ham madde ve katkı maddeleri. Bunlar bir şekilde ne yapıyor? Gıdanın yüzeyindeki mikroorganizma yükünün belirlenmesinde rol alıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl? Başlayalım tek tek. Toprak nasıl bir bulaşma kaynağıdır? Şöyle arkadaşlar, bildiğiniz üzere birçok mikroorganizma için doğal ortam görevi bu görmektedir değil mi arkadaşlar? Doğal bir ortam olmakta. Şimdi şöyle birçok mikroorganizma türü toprağın ilk 50 santimlik yüzeyinde bulunmakta arkadaşlar. Yani nedir? Toprakta mikroorganizma barındırıyor. Ve bu mikroorganizmalar ne oluyor? Gıdalara bulaşıyor. Nasıl bulaşıyor? Gıdalar nerede yetişiyor arkadaşlar? Tarlada, toprağın içinde değil mi? İşte yetiştiği yerde toprak beslediği bitkiyi, gıdayı ne yapıyor? İçinde barındırdığı mikroorganizmaların gıdaya geçmesini sağlıyor. Şimdi toprakta bulunan mikroorganizma sayısı neye göre değişiyor arkadaşlar? Onlardan bahsedeceğiz. Ne oluyor? Toprağın Nem oranı arkadaşlar. Toprağın nemi. Toprağın belli bir asitliği de bulunuyor arkadaşlar. Asitlik derecesine göre. Ne dedik? Belli bir asitlik derecesinde çeşitli mikroorganizmalar ne oluyor? Hayatını devam edemeyebilir, değil mi? Yani demek ki toprağında belli bir asitlik derecesinin mikroorganizmaların bulunması için önemli arkadaşlar. Toprağın sıcaklığı ve bazı mikroorganizmalar ne dedik? Belli bir parametresi var. Yani sıcaklıkta belli bir sıcaklık parametresi var. Her sıcaklıkta her mikroorganizma ne yapıyor? Hayat fonksiyonlarını devam ettirmiyor. Gübre içerip içermemesine göre değişiklik gösteriyor. Neydi bunlar? Söyleyelim tekrardan arkadaşlar. Toprakta bulunan mikroorganizma sayısı toprağın nem oranına göre, asitlik derecesine göre, sıcaklığına göre ve gübre içerip içermemesine göre değişiklik gösterir. Topraktaki mikroorganizmalar doğrudan temasla ya da arkadaşlar içerisinde bulunan kök, yumru ile bulaşabiliyor. Nedir arkadaşlar? Örneğin ne düşünelim? Bir maydanoz düşünelim arkadaşlar. Toprağın içinde ekilmiş halde bir maydanoz demeti, bir maydanoz topluluğu düşünelim arkadaşlar. Maydanozlar ne oluyor? Yerle temas edebiliyor değil mi yaprakları? Bu şekilde ne oluyor? Toprak ile temas edip mikroorganizmanın bulaşmasını sağlıyor. Aynı şekilde ne arkadaşlar? Patates bir yumru değil mi arkadaşlar? Kök. Bu patates yüzeyinde biz ne yapıyoruz? Soyuyoruz değil mi? Onu o topraklı kısmını, toprakla temas eden kısmını soyuyoruz. Böylece o mikroorganizmalardan uzaklaştırmasını sağlıyoruz. Bu şekilde gıdalarla toprak temas ederek bulaşma sağlayabilir. Başka nasıl olabilir arkadaşlar? Örneğin yağmur yağdığı zaman ne oluyor? Çok şiddetlendiği zaman damlalar akarken, yani yağmurun damlaları akarken şiddetli olduğu zaman toprağın böyle çamur olup çamurun sıçramasına sebep oluyor değil mi? İşte aynı şekilde o sıçrayan çamur tarlada yetişen gıdalara, bitkilere bulaşmış oluyor ve böylece ne yapıyor? İçerisinde bulunan mikroorganizmaların gıdaya bulaşmasını maalesef ki sağlıyor arkadaşlar. Başka ne olabilir?
Şöyle arkadaşlar, genellikle toprağın yüzeyine yakın yetişen gıdalarda bulaşmalar daha fazla oluyor. Ve hububatlarda bulaşma en çok ne zaman oluyor? Hasat zamanı oluyor arkadaşlar. Hasat zamanında hububatlara en çok bulaşma olmakta arkadaşlar. Şöyle toprakta bulunan mikroorganizmalar nelerdir? Onlara bakalım arkadaşlar. Alkaligenes arkadaşlar, Bacillus, Clostridium, Corynebacterium, Micrococcus, Pseudomonas, Serratia cinsi bakteriler. Şöyle kısaltmışım E nokta. Küfler arkadaşlar, mayalar. Bu şekilde toprakta bulunan mikroorganizmalar böyle birkaç tanesini yazdım arkadaşlar. Hangisi bunlar? Alkaligenes, Bacillus. Bunlar neydi arkadaşlar? Toprağın içinde bulunan mikroorganizmalar. Alkaligenes, Bacillus, Clostridium, Corynebacterium, Micrococcus, Pseudomonas arkadaşlar, Serratia cinsi bakteriler, küfler ve mayalar. Şimdi mayalar genelde meyve bahçesi ve üzüm bağlarının topraklarında yaygındır. Şöyle arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Örneğin şarap değil mi? Şarap neyden üretiliyor? Üzümden üretiliyor değil mi arkadaşlar? Üzümün bulunduğu toprakta ne demiş? Genelde mayalar burada daha yaygın. Şimdi biz üzümü şarap haline gelmesi için kendi normal florasından mayalanmasını bu şekilde fermentasyonunu sağlayarak çeşitli mayaların aktif yani fonksiyonlarını yerine getirmesiyle gerçekleşen fermentasyon olayıyla ne oluyor? Hem sirke hem de şarap elde ediliyor. Küfler ise genellikle küf sporları şeklinde çeşitli toprak türlerinde bulunmakta arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar toprakta bulunan mikroorganizma sayısı ne dedik? Toprağın nemi, asitliği, sıcaklığı, gübre içerip içermemesi ve ne dedik? Gıdaların toprakla temasından sonra bulaşma oluyor. Bu temas nasıl oluyor anlattık arkadaşlar. Ne oluyor? Bitki toprağın içindeyken Yüzeysel olarak temasla bulaşabiliyor. Yumru ve kökler, yani patates, soğan gibi bu şekilde toprağın içinde olan yumru ve köklerden de bulaşmalar oluyor. Rüzgarın toprağın uçurması arkadaşlar. Ne oluyor? Yüzeyde bulunan toprak, toprağın yüzeyinde bulunan toz rüzgarla ne oluyor? Birçok bitkinin yüzeyine yapışıyor ve bu da bir bulaşma şekli arkadaşlar. Ve yağmurun şiddetli bir şekilde çamur olup çamurun da gıdaların yüzeyine sıçramasıyla bulaşma oluyor dedik. Ve hububatlarda en çok hasat zamanı bulaşma oluyor arkadaşlar. Toprakta bulunan mikroorganizmalar ise Alcaligenes, Bacillus, Clostridium, Corynebacterium, Micrococcus, Pseudomonas, Serratia cinsi bakteriler, küfler ve mayalar dedik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde toprak işledik. Bir sonraki derste suya ve diğer kaynaklara değineceğiz arkadaşlar. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.